Batuga'nın odasından mı çıktı o? Ama Batuga kayıp. Daha az önce Alpagoan çok üzgündü.
Gözcülük yap. Biri gelmesin.
Herkes bu eksiği arar. Nasıl kimse görmeden saraya girmiş ki?
Bilmem. Çin sarayındaki gibi gizli bir geçit var mı?
Bilmem. Gizli geçit varsa da ben duymadım. Batuga, gizli geçitler mi var? Ha? Ben de sorarım. Sanki anlayıp da cevap verecek. Bir de kam kadın buna göğün ruhu der. Niye bayılttın? Zaten bizi kimseye söyleyemez ki.
Kaçırmak için bayılttım.
Niye kaçırırız?
Akkız'ı bulup öldürmek isterdik. Bizim Akkız'ı bulmamıza gerek yok. Eğer bu Tegin'e anlattığın kadar düşkünse o bize gelecek.
Zaten herkes Akkız'ın kaçırdığından kuşkulanır. Bütün suç da ona kalacak.
Bugün çok şanslıyız prensesim. Vargı zaten elimizde. Ama bugün Saltuk'u da ele geçirdik. Çolpan Hatun ve Balamir de elimizde. Ve her şeyden önemlisi, tam istediğimiz gibi Prens Temur elimizde. Ve onlar vakti geldiğinde biz ne istersek yapmak zorundalar.
Göksaray'ı ele geçirmeye başladık. Bir de şu kızdan kurtulursak.
Önce Göktekin'i saraydan çıkaralım.
Alpago, yoruldun. Biraz yatıp uyumayı denesen.
Yatağa sığmam. Hiçbir yere sığmam. Batuga olmadan yatamam.
Ne Batuga ne Akkız'dan haber yok. Balamir'den de.
Daha fazla çeri çıkarın. Bozkır'da aranmadık yer kalmasın.
Tayangun'un ailesinden iz var mı?
Yoktur Ulu Ecem. Her yeri aratırız ama evdeşi de altı evladı da kayıptır.
Kaya, sen çaşıtların başında değil misin? Niye bir halt beceremezler bunlar?
Han babam. Temur'u hancı şaşırdığımız sayesinde bulduk ya. Merak etme. Yakında bulurlar.
Sen niye buradasın? Hani sevdiğini dağın elinden alıp yoluna gidecektin? Hani seni öldürmeden durduramayacaktık?
Kandaşım bulalım. Elbet gideceğim.
Hanım, Ulu Ecem, Çin İmparatoru damadının kızına dönmesine çok sevindiğini ve ordularını geri çektiğini bildirir. Ülkelerimizin yine barış içinde yaşamasını kutlamak adına gönderdiği armağanları kabul etmenizi diler.
Koy.
Sağ olsun.
Hanım, izninizle imparatoruma gidip sizin de barış için çok sevindiğinizi bizzat bildirmek isterim. Prens Temur, sizin de saygılarınızı ileteyim mi?
Sana her gün Tutkun Hatun'dan bir parça getireceğim. İstediklerimizi yaparsan bu saç olur. Ama yapmazsan parmak olur, kulak olur.
Millet.
Baş üstüne. Prensesim, beni geçirebilir misiniz?
Hanım. Boşmuş gibi taşıyın şunu. İçinde eksik tekin olduğunu anlayacaklar.